Audio Jungle.
Vesvese yapma, tamam biz çıkıyoruz diyorlar.
Hoş geldin bakalım. Nereden geliyorsun bize?
Artvin'den geliyor.
Artvin, uzaktan geldin. Gelinceye kadar çok zorluk yaşadın mı?
Gelirken o kadar kolay geldim ki bana öyle şeyler söylediler ki e, benim psikolojik durumumu bildikleri için beni hatta e, Kafkasya'nın ritüel, tamam mı?
<laughs> Kafkas.
<laughs> Özel bir tabii görevde olduğumu, tabii o ritüel işlerden sorumlu olduğumu, işte devletin çok büyüyeceğini, benim de bunda önemli bir insan olacağım falan vesveselerini verdiler. Ben de Kafkasya sorumlusuymuşum yani. Ama o kadar şeyler verdiler ki bilgiler. Yani bunu ancak yaşayan bilir. Ben şimdi aynı şeyi bu kayıtta da diyorum. Ben e, Allah'a, kitaba inanan bir insanım. Cinlere, büyüye inanan bir insanım. Ama sokaktaki Müslüman olduğunu iddia eden insanların yüzde doksan dokuzu ne cine ne de büyüye inanıyor. Görmediği için.
Peki, e, videoları izledin.
İzledim hepsini.
Gelmeye karar verdin. Yüzün kapalı olarak yayın hakkını veriyorsun.
Evet.
E, yaşadığın sorunu kısaca bir özetle bak. İsim neydi bu arada?
İsim Mücahit.
Tamam. Yaşadığın sorunu kısaca bir özetle bakalım.
Aslında biz ağır bir büyü geçirdik. İkimize aynı anda yaptılar. Papaz büyüsü ve e, hocalarla. Rakamları artık onu herkes bilmez. E, biz uykusuzluk, boğulma geceleri işte ne bileyim işte işe gitmemek, evin pislik götürmesi ama işte ne bileyim asla elimizi temizliğe vurmamamız. Yani aklımıza gelen gelmeyen işte içkiye aşırı derecede düşkünlük. Ne zaman namaz kılmaya niyet etsem beni uzaklaştırıyorlar. Ben öyle namaz kılan bir insan değilim. Başlayacaktım ama bir türlü nasip olmadı. Giderdim işte mezarlık kenarlarında işte saz çalardım, bira içerdim falan. Yani onun gibi şeyler. Şu anda zaten kafam şu an yoğun. Sağdan soldan enerji var yani şu an.
Peki vücut içinde konuşan bir ses var mı sürekli?
Her zaman.
Benim hakkımda ne diyor?
Vesvese yapmada dinle, konuşacak.
Erol Tangut iyi bir adam değil. Senin paranı alacaklar, sana büyü yapacaklar. Sen de iyileştiğini sanacaksın.
Peki gelmeden önce de bunu söylüyor mu sana?
Söyle, bir ara e, gelmeyeceğimi düşünerek burada evdeyken e, iyi bir adamdır falan. Senin videolarını izledim. Onlar görüyorlar zaten. Beyinler abi. İşte bize niye vesvese veriyorsun, neden işte korku veriyorsun falan diyorlardı. Git bize bir şey olmaz ki falan. Zaten cinin ölmesi diye bir şey yoktur. Biz nasıl olsa çıkıp gideceğiz falan gibi öyle bir sürü şeyler dedi.
Konuşuyorlar.
Ve şu anda bana küfür ediyor. Bilmem neyine bilmem ne işte niye öyle konuşuyorsun? Biz öyle bir şey mi dedik?
İçinden küfür ediyor. Sürekli içindeki bu sesle <laughs> irtibat halinde misin?
Ama şöyle on yirmi bir gündür irtibat halindeyim. Çünkü her şey yolunda gidip bize yapılan bir büyü vardı. Biz uyuyamıyorduk ama son zamanlarda uyumaya başlamıştık. Yavaş yavaş geçiyordu. Bu başladı peşine.
Peki ya büyü yapmadılarsa? Senin yaptığın bir hataysa?
Ama büyü o da olabilir. Yani sonuçta biz size hani diyor yaptığınız
Belki büyü yaptı diye kandırdılar, öyle girdiler.
o da olabilir. Benim yaptığım bir hata olabilir. Bozduğum bir tövbe olabilir. Tutmadığım sözler olabilir. Sonuçta biz size hani biz dokuz kardeşiz.
Kaç kardeşsiniz? Sen kaçıncı çocuksun?
Ortancı.
Ortan. Senden büyükler kız mı?
Benden büyükler kız tabii. Küçüğü de var, büyüğü de var. Yani kızlarla erkeklerin ortasındayım ben. Dengeyi sağladım.
Ama senden büyüklerin hepsi kız mı?
Benden büyüklerin hepsi kız, bir tanesi küçük benden.
Hayır, senden büyük erkek çocuk yok.
Var.
Var mı?
Var, bir tane de abim var.
Onlarda problem var mı?
Bu tip ruhsal herhangi bir problemleri yok kimse.
Sadece sende var.
Sadece bende.
Peki ne kadar zamandır sorun yaşıyor?
Yaklaşık on beş aydır falan.
Ondan önce bir problem?
Bir dakika, on beş ay tabii. Geçen Ramazan'dan önce başlamıştı. Ondan önce hiç problem yok. Ben yıllar sonra devlet memurluğuna girmişim. Hayata bakışı gayet düzgün, düzenli maaş olan, düzenli iş olan bir adam.
Ne iş yapıyordun?
Ben bir okulda hizmetliyim.
Hı hı. Evli misin?
Bekar.
Evlendin mi hiç?
Kısmet olmadı.
Evlenmedim. Diğer kardeşlerin evli mi?
Onlar evli tabii. Hepsi evli. Çoğu evli.
Peki sende filmin kopmasına sebep olan hadise neydi on beş ay önce?
on beş ay önce ben de filmin kopması. Ee, biz daha önce e, hocaya baktırdık. Benim ben ben tarafımdan filmin kopması diye bir şey yok. Bize dışarıdan kesinlikle ve kesinlikle büyü yapıldı. Ben bunu biliyorum, hissediyorum. İşaretleri vardı. Dolapta orada burada domuz yağı vardı. Hatta bizden sonra birkaç kişiye daha yapıldı. Biz bunları da o şahıslara dedik ki size büyü yapılmış, gidin baktırın. Onlar çözdüler işleri. Yani iki kişiye de vesile olmuştuk en azından. Yani büyü kesinlikle var. Ben bunu biliyorum, anlıyorum. Dolabımıza ve elbiselerimize domuz yağı sürmüşler. Hem hocaları kullanarak hem de papazları kullanarak.
Ama gözünde görmedim
Neyi?
büyü yapıldığını.
Büyü yapıldığını görmedik. O domuz yağı orada bir hafta falan bekledi. Temizlemek aklımıza bile gelmedi.
Birbirimizle kavga etmek.
Domuz yağı olduğunu nereden biliyorsun?
Renginden biliyorum. Çünkü çok çok zor çıktı yani kuru temizlik.
Peki aç ellerini bir dua et bakalım.
Dua ediyorum. Sabaha kadar zaten hatim iniyor.
Sadece şöyle dua et. Allah'ım bana yaptırılan büyüden gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım bana yaptırılan büyüden gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Peş peşe duaya devam et.
Allah'ım bana yaptırılan büyüden gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım bana yaptırılan büyüden gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım büyüden gelen, bana yaptırılan büyüden gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım bana yaptırılan büyüden gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım büyüden yaptırılan, büyüden, büyüden gelen, bana yaptırılan büyüden gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım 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 bana yaptırılan büyüden gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Bir şey hissediyor musun vücudunda?
Ellerimi ne zaman açsam zaten dua ettiğim için hissediyorum ama gezinme var yani şu an üzerimde varlar da bir sıkıntı yok.
Ama bir şey seni dua ederken sıkmıyor.
Yok, sıkmıyor.
O zaman büyü.
Ama bir şey var. Musallat var o zaman.
Musallat var ama büyüden kaynaklı değil. Ee, peki şöyle bir dua et. Allah'ım başkalarına yaptığım iftiradan gelen şeytandan sana sığınıyorum de.
Allah'ım başkalarına yaptığım iftiradan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım başkalarına yaptığım iftiralardan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım başkalarına yaptığım iftiralardan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Allah'ım başkalarına yaptığım iftiralardan gelen şey büyüden sana sığınıyorum. Bu değil, bundan değil.
Büyüden değil.
Bundan değil.
İftirayı söyleyemiyorum. Büyüyü söylüyorsun da iftirada takıldım.
Yo, o benim kendi yorgunluğum şeyim. Sabaha kadar uyumadım zaten.
Sen şöyle de, Allah'ım başkalarına yaptığım iftiradan gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Allah'ım başkalarına yaptığım iftiradan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım başkalarına yaptığım iftiradan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım başkalarına yaptığım iftiradan gelen şeytandan sana sığınırım. Kendinden kaynaklanıyor diyor.
Hı?
Kendinden kaynaklanıyor diyorlar. Onunla alakası yok diyorlar. Yani bir de kendi ellerimle yaptığım şeylerin duası. Kendi günahlarımdan.
Allah'ım kendi yaptığım isyan ve şirk sözlerimden gelen şeytandan sana sığınıyorum de.
Biraz.
Allah'ım kendi yaptığım isyan ve şirk sözlerimden gelen şeytandan sana sığınıyorum.
Allah'ım kendi yaptığım şirk ve
İsyan sözlerimden.
isyan sözlerimden gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım kendi yaptığım şirk ve isyan sözlerimden gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım kendi yaptığım şirk ve isyan sözlerimden gelen şeytandan sana sığınırım. Bunu söylüyorum yani.
Devam et, devam et.
Allah'ım yani şirk ve Yok bir, bir sıkıntı yok da şeyi unuttum kelimeleri ya, normal yani ben yorgun biraz.
Allah'ım kendi yaptığım isyan ve şirk sözlerimden gelen şeytandan sana...
Şunu bir yazalım çünkü onu <laughs> basit biliyorum da ben yorgunum.
Yok, çok basit bu.
Ne diyordu?
Allah'ım kendi yaptığım isyan ve şirk sözlerimden gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım kendi yaptığım isyan ve şirk sözlerinden gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım kendi yaptığım şirk ve isyandan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım kendi yaptığım şirk ve Allah'ım kendi yaptığım şirk ve sana karşı olan isyan sözlerinden gelen şeytandan sana sığınırım.
İnanarak yapacağım.
Allah'ım şirk ve kendi ellerimle yaptığım,
Demek ki kendin yapmışsın.
işte biz size kendi ellerinizle yaptıklarınız yüzünden şeytan yapmıştınız diyor ama e, bir daha yazıp öyle bir tekrarlayabilir miyiz? Çünkü normalde en başta da karıştırıyordum. Yani şu an kafam o kadar dağıldı ki on dört aydır.
Bir muayene edelim bakalım. Sırtını dön bana bir. Çift ayaklarını. Rahat dur.
Sensin. Ya küfür ediyorlar.
He?
Küfür ediyorlar bana.
Sana mı? İçinden ne diyorlar?
Erol Hoca'ya da Erol Hoca'ya da sana da değil.
Nereye giriyorsun hocam? Sayik adayı geç bakalım. Yeni sayik adayımız.
Hayır.
Çek bakalım.
Çekim var da çok güçlü değil. İşi bilmiyor diyor.
İşi bilmiyor diyor.
Evet.
<laughs>
Onlar işi bilmiyor diyor.
Hepsi aynı şeyi söylüyor zaten.
<laughs> Daha yeni yeni. Sayık Hoca'ya söyle de besmelesiz iş yapmasın, tamam mı diyor. Var bir çekim de evet.
Uzak çek. Bir daha tut oradan.
Daha mı uzak?
Hı hı. Avucunu biraz daha aç. Yapıştır. Şöyle ha.
Ha böyle.
Öyle gezdir. Hafif temas etsin sadece. Tut şimdi oradan. Çek. Çek, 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 çek.
Tutamadı hocam.
Kollar mısın şu anda?
Kolların ısındı.
Bana dört kişi olduklarını söylüyorlar.
Şimdi e, tutarken şöyle yapıyorsun ya, çevirdiğin zaman enerjiyi biraz daha iyi toparlayabiliyorsun.
Hı hı. Hmm. Hmm.
Şöyle.
Bir tur.
He?
Anladım.
Biraz daha iyi tutuyorsun o zaman.
Yine kollarımı şey yapmaya başladım.
Şöyle bir yat bakalım yüzüstü. Ellerini yana koy. Şöyle koy. Şöyle. Şöyle şöyle. Niye?
Babam rahmetli oldu.
Erken yaşta mı öldü sen?
Ben küçüktüm o zamanlar.
Ama annenle hiç iyi değil.
Yıllarca gör. İyi. O, o şey. Hocam o şey. Yok yok yok. O yanlış yere o şeye ete bastınız ya ondan.
Kim o? Ne eti?
Hocam o et.
Burada duruyor.
O, yok hocam o.
<laughs>
Hocam o et. Sinir o. O değil. Yok. Şimdi bir şey diyeceğim de canlı yayındayız ondan demiyorum. Yok hocam orada öyle değil hocam.
Ne değil öyle?
Hocam direkt iki, omurgaya sinire kemiklere geliyor.
Burada yok ki. Hani?
Ama siz ileri bastırıyorsunuz, orada daha omurgaya yakın.
Hayır. Bak. Burası babam beddua ettiğinde, burası annem beddua ettiğinde.
Orada var o zaman.
Burada annemin yaptığı bedduadan kaynaklı.
Ben e, annem değil hocam. Çünkü annem benim üç dört yaşlarındayken öldü.
üç dört yaşlarındayken öldü.
Evet. Evet.
Baban?
Babamla yıllarca görüşmedik. Yurtta büyüdüm ben. Yani babamla öyle beddualık bir sıkıntımız yok.
Ya anne soyundan o zaman.
Anne karnındayken hamilelik döneminde olabilir mi abi?
He?
Hamilelik, kavga esnasında falan.
Sen dövdüğünde şey doğduğun, doğduktan üç yaşında mı ölmüş annen?
Beş diyelim garanti olsun. Tam hatırlamıyorum. Kesin şeyler yok.
Ondan sonra yurda vermişler seni. Peki analık falan var mı senin?
Üvey annem var ama bir sıkıntımız yok. Onlarla ben bir kere görüştüm, görüşmedim. Kardeşimle görüştüm. Sıkıntı yok yani, görüşürüz. Yani te-
Üvey annen babanın ikinci eşi mi?
Evet.
Onun elinde büyüdün mü hiç?
Yok.
Şurada var mı?
Yok.
Ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım.
İnanarak tam böyle gözlerini kapat, tam konsantre ol.
Allah'ım göz kapalıyken
Göz göz tam konsantre ol.
Allah'ım kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım kendi ellerimle gelen işlediğim günahlardan şeytanlardan sana sığınırım. Kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Kendi ellerimle Allah'ım kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım kendi işlediğim, kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım kendi ellerimle işlediğim günahlardan gelen şeytanlardan sana sığınırım.
Bunda etkileniyorum biraz değil mi?
Tabii.
Hafif böyle bir ağlama hissi geldi, tutuyorsun kendini.
O an için geldi, tuttum evet.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım dünyaya gelmeye, yaşamaya, var olmaya, varlığıma, doğduğum güne, hayatıma, verdiğin rızık ve nimetlere,
Allah'ım dünyaya gelmeye, yaşamaya, var olmaya, varlığıma, doğduğum güne, hayatıma, verdiğin rızık ve nimetlere,
başkalarına, okuduğum bela ve lanetlerden, okuduğum bela ve lanetlerden, kendime okuduğum bela ve lanetlerden, hayatıma okuduğum bela ve lanetlerden, yaşamaya okuduğum bela ve lanetlerden,
başkalarına, bela ve lanetlerden, okuduğum bela ve lanetlerden, kendime okuduğum bela ve lanetlerden, hayatıma okuduğum bela ve lanetlerden, yaşamaya okuduğum bela ve lanetlerden,
içkiyi kendime helal etmekten,
içkiyi kendime helal etmekten,
tövbe ettim estağfirullah ya gaffar.
tövbe ettim estağfurullah ya gaffar, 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 tövbe ettim estağfurullah ya gaffar.
İnanarak.
Küfür, küfür ettiler.
İnanarak yap tövbeyi.
Bu onlarla alakalı bir şey.
He? Tövbe yapsana yavrum, sen sürekli içindekini okuyorsun.
Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar.
Kadere sövdün mü hiç?
Ben kadere sövmem, ben inançlıyım. Allah varlığına, birliğine, yaratılışın hepsinde, yerdeki böcekten havaya.
Böyle en lanet okuduğun bir şey oldu mu hiç?
Öyle büyü okudum tabii ki. Büyü yapıldığını söyleyerek Hatice, Nihat ve belki de hiç günah olmayan insanlar. Alakası yok.
Hatice'ye mi bela okuyordun en çok?
Hatice en çok onu okuyor.
Ondan sonra bu konuşmalar arttı değil mi sende?
Evet, çünkü
Hatice'ye bela okumadan içinde konuşma konuşma var mıydı?
gene vardı, bağırtılar, çağırtılar vardı.
Nasıl bağırtılar çağırtılar?
Bize bir büyü yapıldı hocam. Biz bunu kesinlikle biliyoruz. Ama biz yanlış.
Aa,
Hasbunallah ve ni'mel vekil. <laughs> Yani bir saattir anlatıyorum ki sana büyü yok sende. Sen hala aynı şeye inanmaya devam ediyorsun. Ve sen inandıkça vücudundaki sesi kesemiyoruz.
anladın? Anladın mı? Aşamaları
Yani bana kızacak diye diyor. Tamam yapılmamıştır diye. Ama içinden sürekli o büyüye inandırdı seni şeytan.
Çevikleştirmiş öyle.
Şimdi ben e, kendimi bilen bir insanım. Psikolojik olarak benim hiçbir sorunum yok. Ben şu an kimlerle konuştuğumu da biliyorum. Karşımda yanımdakileri de çok iyi biliyorum. Ve buna yani yemin bile edebilirim. Yani psikolojim gayet rahat benim.
E şimdi sen hocaya gittiğin zaman hoca demedi mi sana büyü yaptı diye, yaptılar diye. E şimdi ben hoca değilim.
Şimdi bizim, bizim bu hocam siz de hocasınız. Herkesin kendine göre tarzı, dünya görüşü var.
He. E sana büyü yapıldı öyle mi?
Biz şimdi buna gittik.
Oğlum gözünle gördün mü lan?
Hocam bir saniye.
Şşş, alo. Sana büyü yapıldığını gözünle gördün mü?
Gözümle görmedim. Ama
Lan niye iftira atıyorsun o zaman? Sana büyü yapıldığını gözünle görmediysen Kur'an dört şahit istiyor. Niye iftira atıyorsun?
dört şahit istiyorsa o zaman iftira oluyor.
Niye iftira atmaya devam ediyorsun o zaman geldiğinden beri?
Onları dinlemeyi bırak artık.
Ve sana diyorum ki oğlum yaptığın iftirada, suizandan, insanların hakkında kötü düşünmekten çarpılmışsın. Ondan önce de yediğin içkiden, yaptığın pislikten çarpılmışsın.
Evet.
Gidip bir de baş, kendi günahın yetmedi mi bir de başkalarının günahlarını alıyorsun. Ondan sonra da evren döndü oldun bir manyak.
Evet.
Sana söylüyorum oğlum, üzerinde büyü yok. Büyü yok üzerinde. Üzerinde sana yapılmış bir büyü yok. Anladın? İçkiden tövbeyi yapacaksın. kırk gün içmeyeceksin.
kırk günde hiç içmiyorum bundan sonra. Ne gerek var?
Anladın mı? Ondan sonra adam gibi namazını kılmaya başla. Kimsenin de gözünde görmeden günahını alma, bak bakayım ses seda kalıyor mu? Senin vücudundaki, senin vücudundaki kendi işlediğin günahtan girdi. Ondan sonra yetmedi. Başkalarının günahlarını da üzerine senin çekti. Seni iptal etti. Ondan sonra içinden habire konuşuyor. Çünkü sen de içten içe hep insanların günahını aldın. Oturdun. O yapmış, bu yapmış, şu yapmış, bu yapmış. Anladın mı? Onların günahlarını kendin konuştun aldın, konuştun aldın. Ondan sonra şeytanın üzerinden içinde konuşmasına ruhsat verdin. Kendi yaptığın günah ve hatayla.
Yok. Büyü mü yok üzerinde. Bir tek kendi günahından tövbe ederken etkilendin. Aç elden istediğin kadar büyüden gelen şeytandan sana sığınırım diyor. Bin kere söyle etkilenmiyorsun.
Evet.
Büyüden gelen bir şey yok üzerinde. Kendi hatan ve günahından geldi.
Kendi
İftirayla başkasının günahını da üzerine alınca nevrin döndü.
anladım.
Başka bir şey yok. Ama buna devam edersen, günah almaya devam edersen, kendin ne kadar tövbe edersen et, günah senin olmadığı için arınamazsın. Şeytanın tuzağı bu. Bak sana bak, büyü yok diyorsun, bir an inanıyorsun, çekiyorum gelmiyorsun. Ondan sonra şeytan sana içinden diyor ki sana büyü yaptı, azıcık inanmaya başlayınca çekince tekrar geliyor. Başkasının günahı. Kendi günahından tövbe etsen de, bak kendi günahından tövbe etsen de günah senin değil, başkasının günahını aldığın anda ayeti kerime var. Şu ara iki yüz yirmi bir iki yüz yirmi iki şeytanların kime ineceğini size bildireyim mi diyor ayet. Her iftiracıya iner diyor ayette. Dün paylaştım, okudun mu?
Evet hocam.
Şimdi sana indi. Bu geldi.
Şura iki yüz mü dediniz hocam?
Bak şimdi sana ayeti okuyacağım. Bak şimdi. Nasıl indiğini söyleyeyim sana.
Anlaşılmıştır hocam.
Bak ayeti okuyayım sana. Dün paylaştım ben de neredeydi?
Şura kaç dediniz hocam?
iki yüz yirmi bir şu ara.
Şura dedi
Şu, şu ara, şu ara.
Şura.
Tamam hocam. Şu ara iki yüz yirmi bir diye yazsana. Şu arayı aç. iki yüz yirmi bir aç.
Olsun büyük bir dert çok
iki yüz yirmi bir diyorum ya.
Erol Hocam, Allah sizden razı olsun hepinizden.
Otur otur şimdi dur.
Yo yo benim işim bitti, tamam, ben anladım anladım.
Bak şu ayeti de göstereyim sana, gel.
Yok ayetler Kur'an'da bitmez hocam. Yani bütün denizler mürekkep olsa, ağaçlar kalem, Allah'ın sözleri gene bitmez.
Gel.
O ayrı konu.
Ayet. Şuara iki yüz yirmi bir. Şeytanların ise kime ineceğini size haber vereyim mi?
Hocam bunları ben biliyorum zaten.
Onlar günaha, iftiraya düşkün olan herkesin üstüne inerler. Günaha ve iftiraya düşkün olan. Sana ben dört şahit söylüyorum.
Eşiniz ve evliliğiniz için okuyacağınız dualar. Eşlerin birbirlerine tevbe duası. İçinde yaşadığımız ahir zamanda nasıl korunmalıyız? Nasıl dua etmeliyiz? Tevbe-i ahir zaman. Sakın hiçbir varlığa lanet okumayın, beddua etmeyin. Lanet, bela, kahır ve beddua tevbesi. Müminin mümine en güzel hediyesi duadır. Dua ve ahir zaman tevbesi. Kibirlenme insanoğlu, sen bir avuç topraksın. Ego ve enaniyet tevbesi. Gaflet uykusundan uyandır Allah'ım. Gaflet tevbesi. Miras paylaşımında adil olun. Haksız miras paylaşımı tevbesi. Yiğit olan öfke anında kendine hakim olabilendir. Şeytan ve öfke tevbesi. Bilerek ya da bilmeyerek siyasi tarafgirlik yapıp hata ve yanlışa düşen siyasetçinin günahına ortak olmayın. Siyaset tevbesi. Terör belasına sebep olan hata ve günahlardan Allah'a sığının. Terör tevbesi.
<laughs>